Bilindik bir fotoğraf vardır. Ee, bin dokuz yüz on altı dokuz Ocak'ta çekildikten sonra Seddülbahir'de çekilmiş bir fotoğraf vardır bir topun üzerinde. Allah bizimle yazar. Ee, bunu, bu gayri nizami bir yazıdır. Ordunun her şeye koyduğu bir yazı değildi. Bunu subaylarımız yazıyordu. Ee, çünkü biliyorlardı ki onlar doğru yoldalar, onlar hak yoldalar ve haklılar. Çünkü ülkemiz işgal ediliyor. Ee, ve Allah'ın bizimle olduğuna inanıyorlar. İnandılar. Onun için makinalı tüfek, Maxim makinalı tüfeğin kutusunun üzerine de yazdılar bu yazıyı. Kılıçlarının üzerine de yazdılar. Daha sonra bin dokuz yüz on yediden sonra kılıçların üzerine nizami olarak da bu yazı yazılmaya başlandı. İlk Çanakkale'de çıkan bu e, Allah bizimledir lafzının yazılması diğer cephelere de sıçradı. Ki biz Irak cephesinde de görüyoruz bunu. Kafkas cephesinde de görüyoruz. Yani bu da ordumuzun hiçbir zaman maneviyattan uzak olmadığının en büyük göstergesidir bence.